Arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, bugün e, Magic Pop oynayacağız. Bir miktar elimde Easy Money vardı. Onları buraya aktardım. Ve şansımızı test edeceğiz. Böyle heyecanlı olsun diye. Bazı arkadaşlarımız parasını ver direkt al diyor ama bunun heyecanı bir başka. Şöyle gelelim. Magic Pop'larımız nerede? Ne kadar var? elli tane al. Bakalım elli taneye ne, ne, neler alabileceğiz ya da alamayacağız. Bunu görmek istiyoruz. Şöyle hepsinin tümünü al diyelim. Biraz kaldı. Magic Pop'a katıl. Bu sefer şey deneyeceğim. European Weapon'dan şuradan şey denemek istiyorum. Staff denemek istiyorum. Tabii ki yedi derece deneyeceğim. Şöyle güneş mührünü denemek istiyorum arkadaşlar. yedi derece güneş mührü. Şöyle alalım ve basmaya başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Rastgele rastgele. Rastgele. Eğer erkenden çıkarırsa şey almak istiyorum. Bir de Crossbow denemek istiyorum. Tabii ve verdiğini düşünüyorum. Ver, verirse eğer. Vermezse yapacak bir şey yok tabii ki. Hadi oğlum çıkar çıkar çıkar. Squa. Dragon Squa. Hadi hadi ver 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 internet server internet. Önceki yayınımda şey düşünmüştüm. Şu an elimde bulunan Cell of Moon otuz iki level kalkan ve Warlock silahı düşürmüştüm. Bu sefer Wiz karakterim için bir şey düşünmek istiyorum. Yeni açacağım Wiz karakteri için Cell of Sun düşünmek istiyorum. elli iki level artı üç. Kolay çıkmayacak galiba, öyle gözüküyor. Arkadan deneyelim biraz da. Hadi baba, baba at baba. Erkenden at da bak. Başka bir şeyler de oynayabilirim. Hadi hadi at at at. At baba at baba at baba. Atmay mısın? Ya da buradan deneyelim. Bacaklarım ağrıyor ya.
Hadi at şu elli iki level artı üçü. At at at. Hadi at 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 at. Hadi be. Alt tarafı elli ikilik sun be. Bir şey mi istedik be? elli iki level sun be. Artı üç yani. elli iki level artı üç sun be. Hadi be. Canını mı istedik be? Hadi at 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 at. At baba at baba. Hadi at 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 at. Aha attı. Vallahi attı. Camolokko, Camolokko, Camo Camolokko attı. Attı. Baba çok memnun şu anda. elli iki level artı üç Wiz Staff. Direkt bozulalım baba. Gördüğünüz gibi elli iki level artı üç güneş mührü. Camolokko. Evet. Evet arkadaşlar. Düşürdük. Sonunda düşürdük. Bir üstün deneyeceğim şimdi. Aslında şey açmak istiyordum ama crossbow şu an elim sıcak gibi hissediyorum. Ve bir üstünü denemek istiyorum. Staff sekiz derece. Sun denemek istiyorum gene. altmış dört level. Hadi bakalım baba. At, atıyor musun bunu tekte be? Atıyor musun bunu tekte? At da seyirciler de coşsun be. Hadi be. At tekte de seyirciler de coşsun. Hadi be. Hadi oğlum at, seyirciler coşsun be. Hadi be. Hadi at oğlum. At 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 at. Hadi hadi bekliyoruz hadi çok bekletme. Hadi hadi aç, güzel güzel video olsun. Arka arkaya staff düşürme videosu yapacağım. Hadi be. Hadi atıyor musun be? Hadi be. Hadi be. Bir şey mi istedik be? Ta altmış dört level artı üç ya. Hadi be. Çok bir şey mi istedik be? Atıyor musun be? Hadi be.
Hadi be, atıyor musun be? Atarsın be. Hadi be, atarsın sen ya. Yapma böyle. Ah be, ah be. Şu üstümü düzelteyim gelim abi. Şurada birkaç tane daha var. Ya da gerek yok. Direkt şurada şunları üst üste atınca zaten yerim açılacak diye düşünüyorum zaten. Bunları şöyle toparlayalım abi. Üst üste koyalım. Burada başka ne var üst üste koyabileceğim? Şu yeşiller var. Şu var, şu var, şu var. Şöyle, şöyle. Sarı var mı başka? Yok. Yeşil var mı başka? Yok. Şunu şuna, şunu şuna kattık. Şunu da şuna kattık arkadaşlar. Şu an alabiliriz diye düşünüyorum. Şunu şuna kattık. Şöyle attık yukarıya. on bir tane daha varmış arkadaşlar. Bunu buna kattık. Bunu da buna kattık. Bunu da buna katıyoruz arkadaşlar. Ve bunu da buna katıyoruz. Hepsini aldık arkadaşlar şu an. Evet, nerede kalmıştık? Magic Pop'umuza geldik. European, European Weapon. Buradan Aa, Staff. Kaçtı bu? Um, yedi derece. Şöyle European Weapon Staff diyoruz. sekiz derece. Hadi bakalım rastgele rastgele. Rastgele rastgele hadi ver, güzel bir yayın olsun. Güzel bir yayın olsun. Hadi elimi sıcak, hadi be, elimi sıcak. Çıkardın, elimi sıcak. Yapma, elim sıcak. Lütfen çıkar. Elim sıcak şu anda. Hadi be, elim sıcak şu anda. Yap şunu. Arkadaşlar az kaldı. Ben şey denemek istiyorum ya. Bir tane de şöyle denemek istiyorum ya. Çıkmayacak galiba. European Weapon Um, Staff bir derece. Bir derece denemeyeceğim ya. Zaten hızlı level atlayacağım. Ya da denemeyeceğim. Ben hızlı level atlıyorum zaten. Aklıma şey gelmiş de vazgeçtim sonra. Staff sekiz derece. Hadi at babana. At babana. At babana. At babana. At babana. Hakkım bitiyor. At babana. Hadi at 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 at. At babana. At babana.
Dın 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 dın. Evet, bir şey kalmadı. Bitti. Arkadaşlar kısa günün kârı mı diyeyim yoksa başka bir şey mi diyelim bilmiyorum ama elli iki level bir sun düştük. Heyecanlı oldu. Heyecanlı bir video oldu. elli iki level artı üç sun düştük arkadaşlar. Staff. Hiçbir şey çıkmaya da bilirdi. Ama şu an ee, kârda demeyelim de yani verdiğimizin karşılığını aldık diyelim. Şunları bir biriktirelim. Şöyle. Bunlar da bu arada bayağı işe yarıyor arkadaşlar kastığınız zaman. Şöyle toparlayalım şöyle. Şunu şuna katalım, bunu şuna katalım derken bayağı bir çoğalıyorlar. Şunu şuna katalım, bunu buna katalım. Sarıya sarı. Neyse arkadaşlar ben, ben bunu sonra kendi başıma hallederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bunun gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen bana destek olun, abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Videoya abone ol, e, videoyu beğenmeniz bizi daha fazla kişilere ulaştırmanızı sağlar beğendiğiniz zaman. Ee, dediğim gibi eğer bunun gibi başka videolar istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ben de elden geldiğim kadar e, bu tarz videolar çekmeye devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.